Herkese merhabalar. Bu hafta Mucizeye Yolculuk programında 3 basit farkındalık uygulamasından bahsedeceğim. Anın değerini bilmek. Anın değerini biliyor musunuz? Sabahleyin uyandığınızda evinizden çıkıp işinize giderken yolun nasıl gittiğini, etrafınızda nelerin olduğunu farkında mısınız? Trafikte veya sohbetteyken o anda neredesiniz? Nerede olduğunuzun farkında mısınız? Anın tadına varabiliyor musunuz? Her gün aynı şeyleri yaptığınızda kendinizi andan kopmuş hissediyor musunuz? Anın değerini biliyor musunuz? Otomatik pilottan çıkın. Anın değerini bilin. O an neredesiniz? Ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Farkında mısınız? Anın güzelliğinden ve değerinden uzaklaşmayın. Bedeninin farkında ol. Bedenin için ne yapıyorsun? Spora gittiğinde o sporda yaptığın hareketleri gerçekten kendindeyken mi yapıyorsun? Yoksa zihninde durmadan konuşan iç sesinle mi boğuşuyorsun? O anda bedeninin ne hissettiğini, senin düşünce olarak ne hissettiğinin farkında mısınız? Bedeniniz için yürüyüşe çıktığınızda tamamen yürüyüşteki anda mısınız? Yoksa yine aynı şekilde elinizde telefon, etrafa bakmadan o telefonda gezerek yürüyüş mü yapıyorsunuz? Bunların farkında olun. Bedeninizin ve zihninizin neye ihtiyacı olduğunu ve sizin kendinizi nasıl daha iyi olacağınızı hissedin ve o şekilde davranın. Duygularınıza ve kendinize sahip çıkın. Başkalarıyla birlikteyken orada mısın? Onlarla karşılıklı sohbet edebiliyor musun? Onları dinleyebiliyor musunuz? Sohbet anındayken karşınızdaki kişilerle göz teması kuruyor musunuz? Onların anlattıklarını can kulağıyla dinliyor musunuz? Bunlar bizim için çok önemli. Anın ve oradaki kişilerin değerini ve kendinizin değerini bilmelisiniz. Orada yemek yerken o yemeğin tadını alabiliyor musunuz? Yemek konusunda sohbet edebiliyor musunuz? Kendi düşüncelerinizi özgürce ifade edebiliyor musunuz? Siz kendinizde olursanız karşı taraf da bunu tamamen hisseder ve sizinle iletişime geçer. Siz kapalıysanız ve iletişime açık değilseniz o ortamdaki kişiler de sizin aynanız olur ve tamamen sosyalleşmekten kaçıp kendinizle ve içinizle yalnız kalırsınız. Nerede olursan ol, tam orada ol. Programımızı takip etmeyi unutmayın.